Yasin Börü gibi ekmek almaya çıkıyoruz. Evet. Eve döndük. Beni böyle bekleyerek atladı be. Kaybol. Hadi kaybol. Sanki kuş yakalayacaklar anasını satayım. Şuraya bak, sinekler anında yok oldu. Sanki kuş için geliyorlar. Yedirmemek için. Ve gaza getirmek için. Girer girmez tıkırtı, kapıda çıkarır çıkarmaz. Anında bok da yetiştirdi. Sinekler için. Anında burada da park eden sürekli özel van. Burnumuzu uzattık. Dağısını döşemiş. Bok millet be. Bu da toz sinekli. Burada da var sinekler ele veriyor. Millete bak anasını satayım. Hayvanlarını gönderecekler. Hepsi buraya sıçrayacaklar.
Ve temizlerken böyle kedisini hanımla çıkaracak sıçanı kim yaptı göstersin diye. Adamın evinin önünde, etrafında, kapısının önünde bu dönen sinekler ayak bileklerini sokan çivi gibi acıdan, en azından bana. Onlar neden zarar görmüyor diyorlar şikayette bulununca. Ama yeniden merdivenin altına söylediler aynıları. Bir o adamın evinin önünde, bir bizim. Onlar neden zarar görmüyor? Buraya da sıçtırmış. Ekmek almaya gittik. Panjur kapısı da açık. Tuzakta bekliyor. Onlar neden zarar görmüyormuş? Sinekler buraya geliyor çünkü. Buraya da sıçtırmış bu kavun içi karışımı. Kabız ilacı, kabız yapma ilacı. Leş gibi kokan kanal yoluna. Tahminen videosuyla hazır. Boğazı yakan bir gaz. Nasıl kabız ediyorlar belli. Biraz geçti ilacımı aldıktan sonra. Evet. Elma, havuç, pancar yardım ediyor. Bu şeye karşı ve kansere karşı. Onlar neden zarar görmüyor? Kime gidiyor bu kanaldan belli. Neden hep buraya döşeniyor belli. Alay ederek söylüyorlar be. Bunlar beni düşürdüğü zaman karakola böyle böyle yapıyorlar. Veya biz şikayete gittiğimiz zaman onlar neden zarar görmüyor? Ağzımı açtırmayın ki söylediklerim kanıtı var. Neden zarar görmüyorlar?
Sitelerde kedim şiirini okuyorlar. Sülalece. Ana, oğul, hayvanları beraber ayin günlerinde. O yüzden zarar görmüyorlar. Yani sanki haberleri var yani, kaldırır kaldırmaz anlıyorlar. Anında gönderiyorlar tekrar sıçmaya. İşleme bak yani. Anında kedileri bu işe yarıyor bunlar. Anında aynı yerlere sıçmaya geliyor. Onlar neden zarar görmüyormuş? Belki de yakaladığım görüntülere göre sitelerde anında geçtiği yerde toz sinekler, onlar neden zarar görmüyor? <laughs> Dün yani Selah okudum, duydum. Önemli biridir, koronaya rağmen Selah okudu. Ne oldu şimdi, kayboldular. Şimdi saklandılar. Bu toz sinekler, bu Orhon Hanım suratını güç gösterisi için gösterdikten sonra, kumpasa çıktıktan sonra, her çıktığında fırladıktan sonra ortaya çıkıyorlar. Bu tesadüf mü? Kanserli kadın ölmeden önce bütün yol boyu, burada bütün patika boyu o şeylerin bulutları çıkıyordu ve yine aynı şekilde fırlıyordu ortaya. Onun her hastaneye gidişinde böyle bulut olması tesadüf mü? Onlar neden zarar görmüyor? Paçaya kaçan şeyler, saça başa iğne gibi sokan, asit gibi acıtan. Toksoplazmanın ta kendisi bence. Beyni böyle zizi uyuşturuyor. Burada bu merdiven altındaki sineklerle beraber bu lekeler tekrar üremeye başladı. Bu tesadüf mü?
Burada avlamaya çalıştığım ayak bileğimi soktu. Elbiseye rağmen bu tesadüf mü? Sık sık yaşıyorum odamda. Dışarıya beni bununla çıkarttılar. Anında sinekler kayboldu. Tekrar bu tesadüf mü? Ha? Secdeye varırken üzerime saldıracaklar, yoktan var olmuşlar gibi. O tesadüf mü her seferinde her seferinde? Ezan öncesi ayaklarımı delik deşik edecekler. Ayak bileklerimi, tabanını, keskin nişancı gibi. Tesadüf mü o? Gel buraya yakalanan nasıl hızlı jet gibi. Jet gibi be. Tesadüf mü bu? Ve merdiven altına anında belirleniyorlar. Boktan sonra. Tesadüf mü? Nereden çıktıkları belli. Ve bu noktaya sıçan hayvanlara göz yumulacak. Onlar uğruna kanunlar yapılacak. Diğer hayvanların hiç önemi yok. Fakat bu şeyleri saçanlar, böyle zerre şeyleri, ben gelince kaybolan büyücü gibi o hayvanlara özel kanun. Hayvanseverlik sırf onlar üzerinden. Kuşları besletmeyecekler. Benim içmediğim sigara türü izmaritleri evimin önünde ta pencereme kadar neler yaptıklarına kanıt.
Hani böyle be, birisi evini kaybedecekse bu şeyleri yapanlar olmalı. Devlet evlerine el koymalı, onlara yer teşhis etmeli. Komşulara zarar veriyorlar. Satılık. Narsisistlik için. Bu çevrede bu kadar uzun süre bu satılmayacak. İmkansız. El koyun. Yemin ederim onunla ötekinin de varına yoğuna. Tüm sülalelerin el koyun. Kaç tane komşu öldü. Ve pek fazla avlayamadan içeri giriyorum. Ben içeri girince tekrar ortaya çıkacaklar. Bu büyücülerin varına yoğuna el koyun. Pislikleri kaldırdıktan sonra anında gönderebiliyor sıçtırma. Neden de? Bu boklar bazen buraya ses gönderiyor. Bir çeşit alıcı mı var onlarda? Mikrofon mu? Besbelli büyü aleti. Zaten hastalama aleti. Cinayet aleti böyle göze batmadan. Tümünün varına yoğuna el koyun. Ne yediriyorlar o hayvanlara yani o kavuğun içi şey. Hala boğazım yanıyor. Bütün gece soluttular o gazı. Bunların üstüne nasıl gidilmez? Nasıl tümü tımarhaneyi veya hapsi görmez?